Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. GTA 5 Online'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ayşe Reis'le birlikte size efsane bir motor tanıtacağız ve onu modifiye edeceğiz. Tabii ki bu motor değil arkadaşlar. Aşkım hoş geldin.
Aşkım hoş buldum da bu motor benim olsun o zaman yenisi.
Sana feda olsun be Reis, sen de ayakta duramıyorsun, motora nasıl bineceksin?
Yok lan, yere düşene çarpma, senin ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Tamam aşkım, sana bir sürprizim vardı ama yapmayacağım.
Neyim, tamam tamam aşkım gel.
Şu sol tarafta görmüş olduğun gökdelen var ya bak.
Evet, hangisi bu?
Aynen öyle. Burada sana bir daire satın almak istiyorum. Çok bonkör günümdeyim ya arkadaşlar.
Aşkım zahmet olacak ya. Geçen aldığın evi gördük. Hele babamlara aldığın ev mükemmeldi aşkım. Bu yüzden bu evi var ya babamlara vereceğim.
10. katta mı istiyorsun, 57. katta mı?
57 ne lan? 57 olsun.
57'de olsun. Tamam. Haydi bismillah ve aldım.
Tapusu nerede? Direkt üstüme lütfen. <laughs>
Yani emlakçıya gideriz, oradan bir noter dairesine derken gülüm tapusunu senin üzerine mi alalım, babanın üzerine mi alalım?
Benim üzerime alalım. Ben babamların oturmasına zaten izin veririm.
Nasıl ev ama?
Aşkım.
Geçenki gökdelenlerdeki dekorasyonla aynı gülüm. Benim zevkim böyle biliyorsun ama burası biraz daha güzel gibi duruyor.
Yok, bu masa farklı mesela. Mutfağa bakalım.
Mutfak da farklı. Oo, fırınlara bak. 3 tane fırın var, bir tane mikrodalga var, kahve makinen de var. Mis gibi, daha ne istiyorsun?
Halıya bak lan. Bu senin zevkin mi aşkım, leopar?
Tabii tabii. <laughs> Alt katlar da var gülüm.
Bir kat mı bu?
Ben sana bir katlı daire aldığımı nerede gördün ya?
O zaman ben gidiyorum.
Biraz teleskopla milleti röntgenleyelim.
Oy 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 oy.
Ne yapıyor ya o karşı binadaki?
Sen niye milleti röntgenliyorsun?
<laughs> Ya aşkım ne olacak? Aşağıya bakıyorum.
Karşı binada kim var?
Bir doktor abimiz vardı da ona bakıyordum ya. Geçenlerde boğazım şişti dedim. Oradan teleskopla benim boğazıma bakıyordu.
Abi mi abla mı?
Neyse gülüm. Evet, aşağıki katımız da böyle. Beğendin mi beğenmedin mi doğru söyle. Burada kıyafetlerimizi.
Bu oda daha güzel aşkım. Baksana bana aldığın çiçekler bile vazoda. Sen almışsındır inşallah.
Eyvallah. Ben şurada hızlıca bir kıyafetimi değiştireyim kankiler. Tamam, benim tarzım bu aga. Haydi gülüm çıkalım. Asıl işimize odaklanalım. Motorumuzun ismi Shotaro. Kendisi bir Japon mühendisliğinin harika bir eseri aşkım.
Şotoro mu?
Aynen öyle. Hadi gel.
Benim bir şotorom olmasın mı yani?
Bu motor senin neyini etmiyor gülüm? Sen bu motorla takıl işte.
Yok, ben bunu istemiyorum. Dümdüz motor bu ne? Koşarsam bile daha hızlı.
Ulan bu yanda da bir daire var. Ben burayı da mı satın alsam ben şu ne diyor?
Aşkım önüne gelen yeri satın alma ulan. Bütün evleri biz aldık.
Kaçıncı katta alsam ya? 35. kattan alayım. Artık bir dairemiz daha var. Burayı da bir dolaşalım aşkım gel. <laughs>
Sence kiraya verelim buraları artık. Buradan para gelsin. Ne diyorsun?
Olabilir. O da olabilir. Buranın içi de aynı. Lan öyle bunların yapacakları ben daireye tükürüm hemen. Bu ne böyle be?
Tıpatıp aynısı aşkım, burayı sat.
Burayı satacağım. Bir manzarası güzel. Otoban manzaralı o kadar. Haydi çıkalım. Ulan şu motorumuz nerede bizim?
Çalınmış mı?
Harbi motorumuz gitmiş lan kankiler. Şu mu çaldı? Şunun tipe baksana.
Bu ne lan böyle? Üstünde niye kıyafet yok lan senin?
<laughs>
Senin şapkanı uçururum ha.
Evet, Shotoro'muzu asistana söyledim. Birazdan buraya getiriyor aşkım. Ama sen niye adamları dövüyorsun ki be? <laughs>
Beni delirtme, seni de döverim ha.
Ayço sağ tarafına bak Shotoro.
Nerede Şotoro hani?
Bak karşıya.
Oğlum!
<laughs> Anam anam. Garip anam. Polisler yakalayın.
Hayır ya.
Allah polis. Polis yok mu? Ayşe Shotoro atladın. Ulan in lan.
Şotoroma atlar gider.
<laughs> Lan gel, polisler kovalıyor.
<laughs> Uç Şotoro uç.
Ayşe getir ama motoru ya. Vallahi biz test edemeden bütün polisler benim peşime takıldı ha.
Aşkım polisler benim peşimde Allah aşkına ya.
Gel aşkım. Beni de al, beraber binelim.
Tamam al gel bin arkama bin çabuk, polisler beni öldürüyor.
Nasıl ölmedin lan? Totoro'nun üstünde headshot yedin, ölmedin.
Gelsene.
Bin. Bin aşkım. <laughs>
Senin ben var ya.
Abi şu motora bakın.
Sen mi öldürdün?
Aşkım ben niye öldüreyim Allah aşkına?
Beni almaya gel ceza olarak çabuk.
Kankiler Tron modundaki motor şu anda GTA Online'da artık bizim oldu. Bunun fiyatını da hemen size göstereyim şuradan. İnternet sitesine giriyorsunuz. Buradan Legendary Motorsport ve Special'e gelip, pardon burada değil de Motorcycle'da Nagasaki Shotaro 2,5 milyon dolarlık efsane motor. Oyunun en pahalı motoru olarak geçiyor gülüm. Vay dayı.
Aşkım yanına geliyorum.
Gel yarışalım dayı. <laughs> Dayı yarışmayalım mı? Peki. Dön.
Şotora'yı bana verir misin? Çabuk.
Dayı Shotoro'yu sen ne yapacaksın? Bin.
Bince burası ne lan böyle?
Gülüm A polis çarptı.
Vay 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 vay.
Yani ayıp ettin.
Aha polis amcalar teşekkür. Şotoro da bana kaldı.
Vay arkadaş, bize de bu motor mu kaldı şimdi? Shotoro nerede, bu nerede? Gülüm.
Şotoroma çarpma. Beni delirtme.
Tamam tamam. Şimdi bak sana bir şey göstereceğim Shotoro'da, bir dur.
Göster.
Binilmiyor mu iki kişi?
Bilemiyor.
Nasıl binilmiyor ya? Allah Allah.
Neyim?
<laughs>
E ben seni ne yaptım şimdi? Çıranı yakmadım mı çocuk?
Yakmazsın yakmazsın.
Gör bakalım yakıyor muyum yakmıyor muyum?
Neredesin ki sen? Hayır! Ayşo gel buradaki motora bin, yarış yapalım. Vallahi bak.
Lan bineceğim. Sen bin ona, ben şotoraya bineyim.
Tamam, Shotoro'yu modifiye ettiğim zaman söz sana bindireceğim. Şimdi gidelim bir modifiyeciye.
Tam nerede benim motor? Diğer motor?
Burada gel.
Bari güzel bir motor. Tekerleğini mi patlattın sen onu?
Hayır reis, ne alakası var, saçmalama. Bak.
Sen o motora ne yaptın?
Ya bin bin, hareket edecek mi etmeyecek mi bak istiyorsan.
Bak çarpma bana art. Kafam gitti.
<laughs>
Dur.
Tamam hadi bin de gidelim. Ya ben şu bir motora bineceksin var ya, bizi bitirdim be.
Binilmiyor.
Gülüm modifiyeci işaretledim. Bas git.
Lan nasıl basayım tekerlek patlak?
<laughs> <laughs>
Aşkım vallahi gelmiyor. Çok kötü bu.
Tamam gel sana bir tane motor alırız be.
Şu ablanın motorunu mu çalsam ki?
O kadar soygun yaptık, paraları indiregende ettin ama kendine hiç bakmıyorsun.
Ben paraları bankaya yatırdım yatırım.
Bankaya yatırdım diyor. Faize koydum demiyor da paraları.
Ben haram yemem. Hayırdır oğlum?
<laughs> Modifiyecimize geldik şu anda kankiler. Bakalım nasıl bir şekil yapacak bizim bu eleman. Necati, Nagasaki Shoto'yu ilk defa gördün herhalde aslında. Şöyle bir armor ekleyelim.
Mor renk istiyorum.
Zırhlansın.
Söyle Necati'ye.
Tamam aşkım, emrin olur. Ne lan taktı arkaya bunun? Oo, egzoz takıyor. Bu ne? Ignition Bomb. Bunu... Allah! İptal ettim yanlışlıkla. Bir daha da beni içeri almayacak büyük ihtimalle.
Aferin sana.
Ayşe ben sana bir şey diyeyim mi? Bir tane araç var. Bu arabanın içerisinde belki bunu modifiye edebiliriz. Ne diyorsun?
Gidelim aşkım o zaman da bu motor çok yavaş.
Hayır, gitmeyeceğiz. Ben yeni satın alacağım. Arkadaşlar burada Mobile Operation Center diye bir araba var. 1.225.000 dolar. Tabii ki bunun içine bir şeyler eklediğimiz zaman fiyatı daha da artacak gibi duruyor. Bakalım ne kadar olacak. 320.000 daha eklendi. Bunu da alalım. Tamam. Ne? 1 milyon daha mı eklendi? Şu toplam fiyatımız 2,5 milyon. Şunu da ekleyeceğim.
Bence almasaydın o kadar fiyata.
Ne yapayım reis? Bu motoru orada modifiye etmek istiyorsak şart herhalde. İç rengi ne olsun? Gri mi beyaz mı? Beyaz ya.
Gri.
Beyaz aşkım, iç açıcı olsun biraz. 2,5 milyon dolara şu anda aldım. Paracıklar gidiyordu. Sana veda ediyordu. Eğer ki Nagasaki Shotoru'yu orada modifiye edemezsek ben çok sinirlenirim.
Zaten büyük ihtimalle edemeyeceksin aşkım. Bana öyle geliyor yani.
Gel bakalım bir ne tarafa gelmiş bizim mobil operation'ımız.
Ulan yavaş git, yetişemiyorum sana.
Vallahi arkadaşlar şuraya gelmiş. Gülüm hızlı gel, takip et.
Hızlı gel diyor. Sanki altımda Şogoto var. Neydi onun adı?
Ne? Ey şu tırdan daha efsane bir otobüs mü? Tır mı? Ne lan bu?
Geliyorum.
Ohoho, arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Bu ne? Aşkım bu.
Vay anam vay.
Ben bununla gezerim.
Ben bir içeri girdim şu anda. Burada benim elemanım var. Kanki ne yapıyorsun sen ya? Ben motorumu getirim de içeride bizim mühendis bekliyor. Mühendis. Çekil Ayşe'cim.
Aşkım plakası 67.
Zonguldak mı? Zonguldak'tan geldi zaten bu ya.
Tabii bizim oralara benziyor zaten. Siyah siyah kömürden mi yapılmış bunun dışı? Hadi beni de al içeri ya.
Şaka mı ya bu? Motor niye girmiyor içeri?
Bence sen yapamadın. Buraya girmemesinin imkanı yok.
Gülüm ben bunu az bir şey ileriye alıyorum. Belki kapakları falan açılır.
Ulan beni de al, beni.
<laughs> Aman bir sakin ol aşkım. Seni almadan vallahi hiçbir yere gitmem. Bir dur.
Yine aynı şey oldu. Biraz daha ileri sürseydin.
Dur bakalım şimdi. Yok girmiyor aga. Demek ki bu araba burada modifiye edilmiyor mu? Gel reis seni de bir içeri alayım.
Al bakayım.
Allah!
Ya
Sana güzel arabalar getirttireceğim. Silahlarımı da modifiye edebiliyor musun sen burada? Oo.
aşkım burası ne lan? Buraya bir iş yeri kurmuşsun.
Ben var ya kendime şimdi uzatılmış şarjörlü güzel efsane bir silah yapacağım önce.
E biz niye bunun etinden sütünden faydalanamıyoruz? Hiçbir şey alamıyorum.
Ben olduğum için sahibi olabilir mi?
Valla moralim bozuldu.
Çok efsane bir sniper aldım şu anda. Ya da şu renkleri mi alsam? Bunu da alalım aga. Ne var ne yok alalım üstümüze be.
Valla paraya kıyacağım. Kendime şöyle bir tır alacağım ha. Yeter artık.
Al reis. Sana alma diye mi var Allah aşkına? Of. Şu desene bakın. Aman aman aman. Ulan araç modifiye edeceğiz diye geldik gülüm. Burada silah modifiye ediyorum. Şuradan kabine giriliyor. O ne? E şu? <laughs>
Uçak mı lan bu? Oy ben kullanacağım bunu.
Ne kullanılıyor be?
Bununla mı kullanamıyorum? Ha kullanıyorum. Vallahi kullanıyorum. Hadi bakayım.
Ne kullanıyor şu anda?
İnşallah bomba atarsın.
Şifremi yazdım.
Ne?
Giriş yaptım.
Abicim şapkanı uçurdum. Zınk.
Ne yapıyorsun sen şu anda?
Ateş ettim. Abinin şapkasını uçurdum. Bu çok güzel ateş ediyor. Uçuruyor insanları.
Bütün polisi de şu an peşimize takıyorsun. Farkında mısın?
Gel kalktım aşkım otur.
Vallahi var ya iyice oyuncak sandım buraya Ayşe. Normalde sana yasaklamam lazım böyle yerleri de neyse.
Benim oyuncağım buraya oturulmuyor mu ya?
Ne yapıyoruz burada? Drone mu uçuruyoruz? Yo.
Ateş ediyor. Lazerle ateş gibi bir şey var.
Oo.
Çok güzel. Uçuruyor her şey ateşli.
Sen ne diyor? Oha harbi çok iyi ateş ediyor lan. Zınk. <laughs> Ama biraz daha geriye gitse keşke. Ya birinin kullanması lazım bunu arkadaşlar. Vallahi aşkım benim motoru burada modifiye etmeye çalıştık ama edemedik. Gel bir dışarı çıkalım. Ne oluyor lan? Bütün emniyet burada. Ne? Dışarıya bak.
Nerede hani? Görmedim.
Polisler peşimizdeydi, bir anda peşimizi bıraktı ve burası var ya ana baba günü.
Oha!
Oho, şu polis arabalarına bak.
Ne oluyor oğlum?
Hepsi kaçıyor, birilerini kovalıyor.
Bana niye ateş ediyorlar?
Kardeş harbiden bana niye ateş ediyorsunuz şu anda? Şunu vuracaksınız vurun canım.
Aşkım biz öldürdük ya bunları.
<laughs> Vallahi bana ateş etmiyorlar reis.
Ulan ya. Abi bak ben yapmadım, ben yapmadım ya.
Abicim şotora gir işte içeri be. Neyse başka araç modifiye etmeye deneyeceğim şimdi gülüm, bekle. Gülüm gel bakalım bir de bunu deneyelim.
Gel aşkım bence oraya araba giriyor bak. Kesin net.
Ya zaten arabanın girdiğini biliyordum da belki bir ihtimal motor da girer diye düşündüm. E'ye basıyoruz. Uçarak girdik içeri. <laughs> Şimdi buna.
Aşkım nasıl girdiğini anlayamadım ha.
Oy desenlere bak.
Beni içeri al. Bütün teşkilat burada.
Sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir desen yapacağım ki şimdi. Burayı nasıl yapsak ki? Burası da şöyle kalsın, daha güzel duruyor.
Oha tır niye sallandı lan?
Uf.
Bütün arabalar sana çarpıyor. Özellikle polis arabası tırına çarpıyor geri gidiyor. Çarpıyor geri gidiyor haberin olsun.
Böyle daha güzel oldu. Biraz metaliğini açsak şöyle. Daha ne koyabiliriz? Ateş etme özelliğini falan değiştiremiyor muyuz acaba ya? Arka rüzgarlıkta böyle kalsın. Ben bunu da alalım. Para veriyoruz ama turbo. Turbo zaten takılı mı? Tamam, bir tık daha hızını arttırdık. Camlara film koyalım mı? Koyalım.
Ama şöyle bir film koyalım. Reis hallettim, aracın son halini görmek istiyor musun?
Ben görmek istiyorum da umarım bunlar da görmek istiyordur. Bütün trafik var ya şu an kapalı.
Beyler selamünaleyküm. O elinizdekileri bırakın, size 300 dolar para verin. Sonra evinize gidin, çoluk çocuğunuzu mutlu edin, tamam mı? Ama şımarırsan şamalağı yersin. Ne korkuyorsun oğlum? İçerken korkmuyordun he? Bak orada benim fotoğrafımı çekiyor. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Görmedin mi sandın? Kafasına şapalığa koydum.
Sen ne ara kayboldun gittin Allah aşkına, ben de arabayı göremedim. Gel yanıma.
Geliyorum. Şimdi görebildin mi aşkım?
Ne yapmışsın yavrum sen buna böyle?
Ya ne sandın?
Bu Ay bineyim mi?
Prenses. Hadi gel bin bin koş. <laughs>
Bu savaşı sen başlattın. Şu saatten sonra bak o araban şu an senin yok ha.
Tamam be aşkım, bir şaka yapmaya izin vermiyorsun ha.
RPG mermim bitmiş. Bekle.
Zın, pardon. Bu yanlışlıkla oldu. Cidden yanlışlıkla oldu hayatım.
Bekle. Ulan bekle.
Ben şu arabanın kılına zarar gelmeden hemen garaja yollayayım da arkadaşlar.
Korkaksın ha bu kadar.
Bir de şu uçan aracımıza falan modifiye yapmayı deneyelim mi hayatım? Bir bin bakayım.
Bak bin diyorsun öldürüyorsun seni var ya yavrum. Çok fena yapacağım ha.
Tamam reis, sen bugün çok gerginsin bence. Bin bin.
Bu senin son uyarışım. Bir daha beni öldürürsen senden ayrı takılırım ha. Bak.
Ama bilmiyorum ben ne yapayım. Sonra öldürüyorsun, niye öldürdün diyorsun.
Kapak açık kaldı bak. Kapak açık kaldı. Binecektim. Dursana evladım.
Bu kapak değil, kapı aşkım.
Tamam işte bindim. Kapansın. Uç.
Abi bu araba neymiş böyle bu? Nasıl bir kamyon ya? Bak bunu da modifiye edebiliyoruz.
Aşkım bunu mor yapalım mı? Beni de al içeri. Ben de seçeyim ya.
Sen girmedin mi içeri zaten?
Hayır öyle almıyorsun ki ben az önce de yoktum.
Gel hayatım gel, alıyorum seni içeriye, gir.
Vay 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 aşkım. Renkler yapılırken görürsen ben görebileceğim mi acaba? Yap bakayım bir renk.
Görebilecek tabii, sen sadece seyret.
Mor yap mor.
Şunu ekleyelim. Şunu da ekleyelim. Oy, egzoza bak, egzoz çıkışı 4 tane olsun anasını satayım, ekle.
Oha.
Ön tarafı şöyle kalabilir. Güzel duruyor.
Simsiyah şu an bir şey değişmedi ki. Ama beyaz oldu. Yok yok.
Oy.
Kırmızı mı? Biraz daha değiştir. En son bu kırmızı olmazsa bunu yaparız.
Pembe.
Ne? Mor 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 mor.
Mor yok ki. Var mı ki acaba, bakıyorum. Maalesef şansına küsme aşkım. Biraz daha dolaşayım senin için ama yok. Aa!
Ay!
<laughs>
Tamam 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 bu.
Son kararım mı?
Son kararım.
Hadi bakalım, ben şurayı kırmıyoruz kankiler, ona feda olsun diyoruz. Şimdi buradan çıkıp iç rengini ne yapayım? İçi de şöyle kırmızı kalsın.
Hayır aşkım ne alaka? Mor kırmızı çok saçma.
Ama ben sevdim onu da.
Sen dışını sevdin, ben içini sevdim. Oo, jantlara bak Ayşe, çabuk jantlara bak. Bu nasıl?
Paralı var.
Ama bu paralı da kilitli yani ya.
Zenginim diyor.
Neyse şu olsun, en pahalısı bu. Aa, krom kaplamalar.
Bunlar çok parlak duruyor.
Lan şöyle hayalimdekini bulsam. Biraz zengin olduğumuz belli olsun be kardeşim. Camları da şöyle hafiften filmli yaptık mı? Bu neye dönüştü çok merak ediyorum. Gülüm gel bakayım bir kullanalım.
Yandan mükemmel bir şey. Sadece önden kırmızı çok bozuyor.
Ciddi misin?
Bak bir anlayacaksın.
Yok be reis. Bir bin bakalım.
<laughs> Ulan aşkım var ya.
İnşallah şu arkadan mor dumanı da atarsa şimdi test edeceğiz.
Mor duman mı yaptın?
İşte yaptım da atacak mı atmayacak mı bilmiyorum.
Direkt bir bankaya notere gidelim. Bu arabayı benim üstüme.
<laughs> Aa! Ayşe duman mor atıyor harbiden, baksana.
Atıyor, atıyor. Akşam olduğu için belli olmuyormuş.
Baksanıza arkadaşlar, mor duman çıkıyor harbiden.
Oy, ışıklı bir yere gitsene aşkım, daha ışıklı. Muhteşem. Sabah daha güzel gözükecek ama.
Ya amacımız Şotoro'yu tanıtmaktı değil mi dayı? Dayı üstünde kaldı lan. Dayıyı böyle uçurabilir miyiz aşkım?
Uçur. Ulan adam üzüldüm. Paraları da düştü.
Adam gençliğinde uçamadı. Ölüsü uçtu neyse.
Aşkım bununla en yukarıdaki yere çıkabilir miyiz? Gökdelenin tepesine.
Bu da bayağı yükseliyormuş he.
Aşkım oraya çıkarsa zaten daha nereye çıkacak?
Vallahi çıkıyor reis. Mazebank'ın tepesine. Hocam biz buna modifiye yaptık diye mi çıkıyor? Çünkü benim bildiğim bu araba o kadar yükseğe çıkmazdı da.
Olabilir, her şeyi taktırdın. Vay vay vay.
Hadi bakalım.
Hadi aşkım. Bana tek taş alacağına bu arabayı almışsın. Tam da burada evlenme teklif ediyormuşsun. Nasıl fikir?
Vallahi güzel fikir ama böyle bir arabamız nasıl olacak?
Aşkım şimdi oyunda, oyuncukta. <laughs> Niye heyecanlandım lan ben böyle gerçek gibi.
Paraşüt nerede?
Aşkım paraşüt deme, paraşütü karıştırma bana şimdi, gel buraya.
Hayır, atlayıp edeceğim ya teklif. Gel aşkım gel, çık şuraya.
Ben atlamasam olur mu? Ben buradan sana bakayım.
Aşkım benim. <laughs> Benimle evlenir misin?
Aşkım benim. Evlenirim.
Hadi o zaman evlen benimle. <laughs>
Senin
Dışarı. Ayşo!
sen naneyi yemedin mi?
Ayşo! Arabaya getir, arabaya getir, araba gitti. <laughs>
Sen var ya hain bir domdomdan başka bir şey değilsin aşkım.
Ama ettim evlilik teklifini.
Hiçbir şeyde, hiçbir şey de demiyorum. Bu araba nasıl havalanıyor? Araba düşüyor, çabuk söyle.
X'e bas, X'e bas, sonra 5'e bas. <laughs>
Araba. Aha, arabaya bir şey olmadı. Çok iyisin.
Abicim 5 metre kalmış aşağı inmeme, nasıl ben ölüyorum?
Çok iyi. Artık arabam var kankiler. Kankiler. Hem de mor.
Hanımlar merhabalar. Buyurun buyurun. Şu arabama şu anda bir tane kız biniyor.
Nasıl?
Yemin <laughs> olsun bindi arabama.
Sen yemin etsene.
Vallahi şu an arabamda.
Çekilin lan önümden.
Ama dur hemen vurma bizi Ayşe. Ayşe açıklayabilirim. Bak. <laughs> Ayşe bak.
Bana hiçbir şey açıklama.
Ateş etme sakın, arabada inecek. Sakın Ayşe. Korkutuyorsun kızı, ne yapıyorsun ya?
Ne?
Ablacığım kaçırdım seni ben, boş ver. O şey ya. Oh! Kaçamadım.
<laughs> Ayşe Reis'ten kaçacaklar mı? Yok yok daha neler. Hadi bakayım.
Vallahi ayıp ettin reis. Hanımefendi yolda kalmıştı. Evine atayım dedim ona, biliyor musun?
Yakında sen de yolda kalacaksın, haberin olsun.
Niye ben yolda kalıyorum?
Orasını da sen düşün. Ya polis bey gidin ya şuradan.
Neyse ben gideyim de şotorama bineyim birazcık be.
Hay be ben de mor arabamla dolaşayım ya. Hayır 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 ateş etmeyin.
Eyşo sen mor arabada olduğun için ben yeni araba çağıramıyorum. Bunu biliyorsun değil mi?
Umurumda mı sence bu benim?
<laughs> Bak kaçamazsın.
Hayır.
Eyşo kaçamazsın.
Arabam sıkıştı.
Ulan arabayı da zırhlı yapmışım.
Hayır.
Bütün polisler bana ateş ediyor. Öldü mü? Tamam güzel.
Ben öldüm. Araba ölmedi.
Araba ölmez zaten. <laughs>
<laughs> Bak çok sinirliyim. Gelin buraya. Hepinizi döveceğim. Bütün sinirimi sizden çıkartacağım. Buraya gelin.
Abicim gece ne kadar güzel gözüküyor bu şotoro. Ayşe keşke sen de binebilsem lan.
Uy, neon. Ama
<laughs> Ben bir şey yapmadım bu sefer. Ben birazcık
aşkım bak vallahi patlatırım o motoru da beni delirtme.
hız testi yapacağım. Farlarını aç kapı yapsam. Yani farlar bu kadar arkadaşlar. Neon uzun motor. Oyunun sanıyorsam en uzun motoru da bu herhalde. Şurada ne oluyor lan? Aa birisi bankayı soymuş. Ne bankası, marketi soymuş. Lan eşşoğlu eşek. Ya belki de garibandır. Öldürür mü öldürmeyeyim mi gülüm sence?
Öldürme.
Aa öldü lan, ben bir şey yapmadım. Yürü lan buraya. Zıpır. Ne? Bana silah mı çektin sen? Yeni aldığım şu Deagle'ımın tadına bak bakayım sen aslını. Neyse şu çantayı alalım, garibana götürelim. Silah çekmeseydi arkadaşlar bunu salacaktım. Sadece bir iki soru yöneltecektim, o kadar. Market sahibine verdiğim zaman bakalım bana ödül verecek mi? Abici mahallenizin kahramanı olarak getirdim şu anda. Al. Bir daha da gözünü dört aç, uyanık ol. Kaç para verdi? Ha, şu 20 bin dolar para verdi bana.
Nasıl 20 bin? Oha.
Ulan zaten o çantanın içinde kaç paralık malzeme vardı? Adam abur cubur çalmış anasını satayım. Onda da bu kim? Ya şu bir tane hanımefendi yolun ortasında duruyor, deli herhalde. Kendini trenin önüne mi atacaksın ablacığım? Aa silahla doğrultuyorum, kaçmıyor lan. Kim bu?
Sen onu kurtara dur. Ben kılık değiştirip yanına geleceğim senin.
Neyse burnunu kırdım onun. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyoruz. Şatoro motorumuzu da gördünüz. Mobile Operation Center'ımızı da gördünüz. Eyşu Reis'in kıskançlık seviyesini de gördünüz. Yani çok değişik olaylar yaşat... Aman aşkım pardon.
Aşkım artık o motorun senin yok.
Hadi al bin bin, ne yapıyorsan yap.
Bin mi? Tamam.
Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı.
Hii.
<laughs>
Ama aşkım bari 2 dakika süreydim.
Hadi sen sür.
Çocuk.
Kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Öldüm.